İlçelere ziyaretler gerçekleştiren Belediye Başkanı Mehmet Keleş'in bu kez durağı Gölyaka oldu. Başkan Keleş, Başkan Yardımcıları Murat Caymaz, Salih Keskinli, İGM üyesi ve aynı zamanda AK Parti Gölyaka İlçe Başkanı Necmi Kap ve Düzce Belediyesi Birim Müdürleri ile birlikte ilk olarak yeni Kaymakam Adem Keleş'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Kaymakam Adem Keleş'in makamını ziyaret eden Başkan Keleş, yeni görevinde başarılar diledi. Ziyaret sırasında yapılan sohbette soyadı benzerliği esprilere konu oldu.
Var canım burada Gölyaka'da epey Keleş.
Burada çok. İlçe nüfus müdürümüz de Keleş.
Evet. Allah Allah ya.
Bizim yazı işleri müdürü yani böyle istesem bu kadar Keleş'i bir arada bulamaz.
Gelmiş gibi.
Gölyaka Belediyesi'nden AK Parti ilçe teşkilatına geçen Başkan Keleş, uzun süredir ilçeleri gezmek istediğini belirterek 16 Nisan'da yapılacak referandumda Gölyaka'dan %80 evet çıkacağını söyledi. Keleş, AK Parti'nin içinden belki çok az bir oranda hayır çıkabileceğini düşündüğünü sözlerine ekledi.
Gölyaka'da muhtemelen başkanım %80'in üzerinde olacak dedi. Gölyaka gibi bir yerde tahmin ediyorum %100'e yakın bir sonuç ortaya çıkacaktır. Düzce'de de inşallah öyle umuyoruz ki %80'in üzerinde bir kabul oyu olacaktır. Evet oyu çıkacaktır. Tabii sadece AK Parti olarak biz Düzce'de %72'leri görmüşüz ki üzerine Milliyetçi Hareket Partisi'ni de eklediğinizde aslında belki Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bu sonuçta bir genel seçim ya da yerel seçim değil, bu bir referandum. Burada muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden de buna evet diyecek insanlar çıkacaktır. Tersine AK Parti'nin ya da MHP'nin içinden hayır diyen çıkar mı diye düşünsek ben özellikle AK Parti'nin içerisinden hayır diyecek kimsenin çıkacağına inanmıyorum. Belki nadiren çok az da olsa hani eser miktarda olabilir ama 2002'den beri memleketin gidişatına ulaştığı noktaya bakarsak bunun bu referandumla aslında yani anayasa değişikliğiyle taçlanacağını hepimiz biliyoruz. Bu işin çok köklerinin derinde olduğunu biliyoruz. Mücadelenin nereden geldiğini biliyoruz. Ve bu aşamasında hiçbir AK Partili'nin, hiçbir memleket sevdalısının çıkıp da bu referanduma hayır diyebileceğini ben tahmin etmiyorum. Gölyaka'da da böyle birisinin çıkacağını tahmin etmiyorum. Ülke genelinde de açık söyleyeyim, hiç yanıldığımı da görmedim seçim tahmini konusunda. %60'ın üzerinde bir kabul oyu çıkacağına inanıyorum ben. %60'ın üzerinde diyorum. Yani %80 bile olabilir hiç mübalağasız. Çünkü zaten AK Parti ile MHP üst üste topladığınızda %80'lere varıyor ki Yani ta 1980 darbesinden sonra yapılmış askerlerin yaptığı darbe analiziyle yani yürüyoruz. Bunun değişmesini herkes ister diye tahmin ediyorum. Bazı kafa bulandırmaya çalışanlar, hani pişmiş aşa su katmaya çalışanlar yok mu var.
Başkan Keleş referandumun çok önemli olduğuna dikkat çekerken yaptıklarının normal bir seçim hareketi olmadığının altını çizdi, bunun hakla batılın mücadelesi olduğunu belirtti. En büyük tedirginliğinin parti içinde birbirlerini yemek olduğundan söz etti.
En büyük risklerden bir tanesini de söyleyeyim size. Kendi içimizde birbirimizi yememiz. Günübirlik ufak menfaatlerle. Böyle. Yani aman o mu dedi bu mu dedi, o mu aldı bu mu aldı, yok yok o mu gidecek bu mu gidecek, yok efendim o ne dedi bu ne dedi. Arkadaşlar bizim yürüdüğümüz yol, gittiğimiz dava o kadar büyük ki. Allah korusun aslında Sırat Köprüsü, ben bazen diyorum ki başkanım Sırat Köprüsü bu işte. Millet Sırat Köprüsü deyince ahirette bizi bir telin üzerine çıkaracaklar böyle orada yürüme. Hayır işte Sırat Köprüsü'ndeyiz. Bu davaya sahip çıktın çıktın, çıkamadın cehennemdesin. Ben sana söyleyeyim de çok net. Çıktın çıktın. Olman gereken yerde durdun durdun, duramadın gittin gümbürtüye. Bir daha Sırat Köprüsü falan olamaz. Seni kimse kurtaramaz, seni kimse sırata falan da çıkartmaz bir daha. İnşallah hepimiz bu sınavı olması gereken biçimde geçeriz. Bize yol şaşırtabilirler, sulandırabilirler. Aman dikkat edin. Bakın bir algı operasyonu yürütüyorlar. Çaktırmadan. Yaptıkları şu. Birbirlerinin kulağına söylüyormuş gibi sanki yalnız kaldın ortada. Ya çok hayır varmış ya. Çok hayır varmış ya. Herkes hayır diyormuş. MHP'nin içinde çok hayırcılar varmış. Yarıdan fazlası hayır diyormuş. Ya da AK Parti'nin içinde gizli hayırcılar var falan. İnanmayın böyle bir şeye sakın ha. Böyle bir şey yok.
Fitne sokmaya.
Böyle ha fitne sokmaya çalışıyor. Gizli söylüyor ki hani böyle kendisi aslında evet diyormuş da ama çok endişeliymiş. Hayır. Böyle bir şey yok.